Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinden çok güzel tatil görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için mükemmel görüntüler getirdik. Hanker çifti tatilden döndü ve döndü, çok güzel bir röportaj verdi. Beraber görüntüleri yayınlanmış oldu. Ve sizler için kamera arkası görüntüleri paylaşmaktayım. Ve çok güzel kareler gelmiş. Hanker çifti her zamanki gibi muhteşem. Birbirine yakışan çiftimizin muhteşem kareleri göz kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için her gün yepyeni görüntüler getireceğiz. Tatil fotoğrafları, Hanker çiftinin her günkü gibi muhteşem paylaşımlarını ben de sizler için paylaşacağım. Umarım beğeneceksinizdir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.